Sana soruyorum, Allah'ı ve emirlerini sen mi daha iyi bilirsin, peygamberim mi daha iyi bilir? Peygamberim daha iyi bilir hocam. Şimdi Allah'ın peygamberini dinle sallallahu aleyhi ve sellem. Beş vakit namazdan sonra çalışmak her Müslüman üzerine farzdır. Dağılın. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ. Arayış içinde olun. Min fadlillah, Allah'ın fazlından rızkınızı arayın. Allah'ın size yazdığı rızkı Allah'ın fazlından arayın. Bakın ayette Allah bize namazı kıldıktan sonra camide oturun, akşama kadar camide bekleyin diyor mu? Demiyor. Ne diyor? Dağılın. Camiden çıkın, Allah'ın fazlından rızkınızı arayın, yeryüzüne dağılın diyor. Tıpkı arılar gibi, tıpkı kuşlar gibi. Sana verilen görev ne? Mübah olan bir şey vardır İslamiyet'te. Nedir o? Çalışmak. Allah'ın bize ezelde taksim ettiği rızkı elde etmenin yolu çalışmaktır, hareket yapmaktır. Bir Müslüman Allah'ı sınav etmek istediği zaman ben çalışmayacağım, Allah benim rızkımı ayağıma kadar getirecek dediği zaman Allah'ı imtihan etmiş olur. Sen kulsun, sen Allah'ı sınav edemezsin. Sen ne yapacaksın? Allah'ın adeti çalıştıktan sonra kula vermektir. Tıpkı patronun adetinin çalıştıktan sonra işçiye maişet vermesi gibi. Bütün iş yerlerinde adet budur. İşçi çalışır, patron sonra maişet verir. Allah'ın sistemi budur. Bütün işverenler sistemi Allah'tan almışlardır. İster kabul etsinler, ister etmesinler. İşçi çalıştıktan sonra Allah da o kula ücretini daha dünyadayken mutluluk olarak, ibadet olarak, sevap olarak, huzur olarak, sekinet olarak, kalbindeki iman nurunun arttırılması olarak Allah onun kalbine indirir, verir. Huzurlu olur o adam. Etraftaki insanlar kadar zengin olmayabilir ama huzurlu olur. İşte buna maişet için çalışmak denir. Kul sadece bir tek niyetle ben haram kazanmak istemiyorum, ben haram yemekten ve çocuklarımı yedirmekten korkuyorum, bundan dolayı yeryüzüne çıkıyorum ve çalışmaya gidiyorum namazdan sonra derse bütün çalışması ibadet olur. Resulullah Aleyhisselam ile bunu tasdikleyeceğim. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Beş vakit namazdan sonra çalışmak her Müslüman üzerine farzdır. Neyden sonra kardeşler? Beş vakit namaz. Hangisi daha üstünmüş? Hani esnaflardan bazıları diyor ya, kardeşim benimle beraber camiye gelir misin? Hocam çalışmak da ibadettir be. Çalışmak en üstün ibadet. Bazıları da bize posta koyuyor. Çalışmak en üstün ibadettir hocam. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Sana Allah'ın peygamberinden bir söz söyleyeyim mi? Bak bana göre Allah'ın peygamberi Allah'ını senden daha iyi tanır. Çünkü o birebir vahiy almış bir kuldur. Seçilmiş kişidir. Sana soruyorum. Allah'ı ve emirlerini sen mi daha iyi bilirsin, peygamberim mi daha iyi bilir? Peygamberim daha iyi bilir hocam. Şimdi Allah'ın peygamberini dinle sallallahu aleyhi ve sellem. Beş vakit namazdan sonra çalışmak her Müslüman üzerine farzdır. Şimdi soruyorum. Namaz mı üstünmüş, çalışmak mı üstünmüş? Namazdan sonra diyor hadis-i şerifte. Allahü Teala bu ayette ne diyor? Namazı kıldıktan sonra çalışın, dağılın, yeryüzüne dağılın ve Allah'ın fazlından rızkınızı arayın diyor. Önce ibadet.
Önce namaz. Bütün namaz vakitlerini aksatabilirsiniz diğer vakit girmedikçe son vakte kadar kılabilirsiniz. Ama cuma namazını aksatamıyorsunuz. Cuma vakti ezan okunduğu andan itibaren o anda bize çalışmak haramdır. Dükkanın açık kalması, gelir elde etmen haramdır. Bir önceki ayetle sabittir. Onu başka bir sohbette inşallah yaparız. Çok uzun gitmesin diye o ayete getirmedim. Cuma suresi dokuzuncu ayet sebebiyle o vakitte çalışmak ve gelir elde etmek haramdır. Ne yapacaksın? Kendini tamamen Allah'ın mescidine, evine vereceksin. Gideceksin, hutbeyi dinleyeceksin. Peşinden Cuma'nın dört rekat son sünnetini de kılacaksın. Ondan sonra ister gidersin, ister altı rekat daha kılarsın. on altıya tamamlarsın. Özgürsün. Bu iş böyledir kardeşim. Rızık elde etmek istiyorsan bir çalışmada, bir gayrette bulunacaksın. Allah kefil. Ben rızkınıza kefilim diyor. İmanımıza kefil değil ama ayetle sabittir. Rızkımıza kefildir Allah Teala.